Şimdi başka konuşulacak, çok konuşulacak bir olaya geçiyoruz. yirmi sekiz yaşındaki Hazar Ergüçlü'nün kırk yedi yaşındaki yönetmen sevgilisi dün hiç tanımadığımız iki kadınla sarmaş dolaş görüntülendi. Onları izlerken biz beyefendiyi uğurlayacağız. Buyurun.
Oyuncu Hazar Ergüçlü ile aşk yaşayan yönetmen Onur Ünlü dün gece Cihangir'de iki kadınla yakalandı. İsmini öğrenemediğimiz iki kadınla tüm gece sarmaş dolaş eğlenen Onur Ünlü kameralarımızı fark etti. Ne yapacağını şaşıran ünlü yönetmen önce kadınların yanından uzaklaştı, sonra pişman olup geri döndü. Yakasında bir gülle ilginç görüntüler veren Onur Bey bir anda arkadaşlarını bıraktı, arkasına bakmadan uzaklaştı.
Onur Bey, neden kaçıyorsunuz?
Onur Ünlü ile az önce samimi görüntüler veren kadınlar kameraları görünce yüzlerini kapadı. Hızla uzaklaşan Onur Ünlü'yü ara sokakta yakalayan muhabirimiz ünlü yönetmene mikrofon uzattı.
Onur Bey, bir açıklama yapacak mısınız? Yanlış yazmayalım diye soruyoruz. Lütfen yanlış anlamayın bizi de. Hanımefendilerle ama bayağı sarmaş dolaş görünüyordunuz içeride. Bir açıklama yapacak mısınız? Arkadaşınız mı?
Onur Ünlü yanlış bir şey yazmayalım uyarılarına rağmen sessiz kaldı.
Çok kısa bir iki cümle alsak sizden, en azından biz de yanlış yazmayalım.
Montun yakasında halen ah, gül yaprağı duruyor. Onur Bey, neden kaçma gereği duydunuz?
Belki de şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemedi ama bu sessizliği biz hayra yormadık. Belki son günlerde yeniden moda olan sadece arkadaşız açıklaması bile işi kurtarabilirdi. Ne diyelim, Onur Bey de iyi bilir. Sükût ikrardandır.
Sükut ikrardandır da bazen de susmak zorunda kalırız. Çünkü öyle bir görüntüler var ki sarma şu anda veremeyeceğimiz kadar samimi görüntüler var. Niye biz bu işin peşine düştük? Çünkü Hazar'la devam eden bir ilişkisi var Hazar'la. Nasıl olacak?
Valla ben artık Hazal'ın, e, Hazar'ın hak ettiğine inanıyorum.
Aa.
Çünkü ben baştan beri yanlış bir ilişki olarak bakıyorum. Yaştan baştan değil. Yani bazı şeyler birbirine, ikisi de elma değil. Biri elma, biri armut.
Arto nasıl hak etti diye bir cümle kullanabilirsin.
Yani e, kullanıyorum çünkü hayır.
Hak et, defolup gidecek o zaman hayatından. Kimse kimsenin hayır hak edemez öyle bir şey. Ne demek ya?
Hayır hayır. Hak etti derken işte zaten hak etmedi.
Yani başta bu adamı hak etmediği için, başta bu ilişkiyi.
İşte onu demek istiyorum. Aynen öyle. Demek istediğim bu.
Hı. Ben de sen yanlış anlaşılma diye söyledim yani.
Şimdi
Defolup gidecek o zaman hayatından.
Yaz.
hayır, hak etti derken böyle bir seçim yaptığı için hak etti dedi.
Evet, o anlamda demek istiyor.
Aslında ona kendisine uygun birisi olmadığı için aslında.
Aynen öyle.
Şimdi e, sinema sektörü e, birazcık aşk mevzularında kimin eli kimin cebinde sektörü. Yani ya onu yanlış anlamayın. Benim babam da sinemacıydı ama yani burada her şey çok çabuk tüketilebiliyor veyahut da hemen başlanabiliyor veyahut da o, o gece başlayıp ertesi gün bitebiliyor falan.
Tüketim. Yani hep bir sirkülasyon.
Yani şimdi e, burada baktığın zaman e, değil mi e, daha genç kız tarafı evet. Ve kızın aldatabilme ihtimalinin ve potansiyelinin daha fazla olduğunu düşünüyoruz değil mi bu resme bakınca? Çünkü adam daha yaşlı.
Yüzde yüz. Aynen.
Adam da ne diyorsunuz? Ay bu adamla olunur mu diyorsunuz? Sen kızı gibi duruyor gerçekten hani.
yirmi yaş var aralarında, evet.
Şimdi bak mesela Ajda Pekkan'la Hakan Altun böyle asla durmuyorlar. Mesela bunlar duruyor.
Asla.
Tamam. Bunlar duruyor. Bu yüzden de bizim aklımız beynimiz almak istemiyor. Halbuki bunların da aralarında herhalde bir yirmi yaş fark vardır değil mi? O civarlarda.
O civarda aynen.
Şimdi burada e, şöyle bu meslekteki insanların etrafında kadın çok oluyor.
on dokuz.
Ve maalesef oyuncusudur, yönetmenidir, o sektörde hep etrafında kadınlar olur. Birisi dizide oynamak ister, bir tanesi filmde oynama,
Bravo.
Tabii.
Ben öyle çok ünlüleri biliyorum.
oynamak ister birisi. Ha,
Yönetmenlerle neler yaptığına inanamazsınız. Evliyken ya da sevgilileri varken üstelik.
evet.
Ne o namuslu görünen dediğiniz bazı dizi oyuncuları.
Yani her çiçekten bal alırsın sistemi var burada.
Evet.
Dolayısıyla gece Cihangir'e gidilmiştir mesela. Cihangir'de bir iki tane drink alınmıştır. O drink ise drink, <laughs> hayır hayır onu niye öyle söylüyorum?
Ne almıştı? Drink, ice cream bebeğim. Ha.
Dalga geçmek için söylüyorum. Yani uzun lafın kısası o sırada kızın olduğunu bile unuttu o. Hat iki tane kadınlar çünkü hani.
Bir de öyle havalı ki artık Hazar bilmem ne her dakika tabii televizyonda paparazilerde.
Heh.
Yani
Şimdi en güzel noktaya bastım. Çünkü Hazal'la olunca şimdi sen ünlü bir kadınla berabersen hemen fiyatın, kaşen ve her şeyin artıyor.
aynen.
Hazal olduğuna göre bu adamda bir şey var diyorlar.
Tabii.
Halbuki bilmiyorlar ki çoğu zaman en kötü seçimleri biz yapıyoruz. <laughs> Siz bizim dediklerimizi dinleyin, yaptıklarımızı yapmayın.
Yaptık. <laughs>
Aynen.
Tamam. Yani e, tabii ki.
Çok güzel söyledin ya.
O yüzden de şimdi ne oluyor?
Çok güzel söyledin.
Ne oluyor? Hazal'la beraberse bu adam da diyor baksana kız gencecik kız, şöhretli kız.
Tabii.
E şimdi bu yönetmenle niye olsun zaten bir yerde diyorlar.
Tabii.
Demek ki diyorlar adam, adamın popülaritesini biz yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra ne oluyor?
Siz hayale, sükût hayale uğruyorsunuz.
Sonrasında da yani
Ee, en nihayetinde burada görüntü e, yani görmek istemediğimiz bir görüntü var ve başka kadınlarla sarmaş dolaş olan bir e, Onur Ünlü var. Hazar Ergüçlü kısmında ne var? Hiçbir şekilde cevap vermiyor.
E ne yapsın, ne nasıl versin ya?
Belki de ilk defa e, bizden öğreniyor. Belki de ilk defa söylüyoruz. Diyoruz ki hani iki tane kadınla yakalandı ne diyoruz?
Oo.
Asla cevap vermiyor. Şimdi diyoruz ki V T R'de neden bu kadar kaçıp gidiyor arkasına bakmadan? Herkesin yaptığı gibi arkadaşız biz deseydi diyoruz ama diyemeyecek kadar samimi.
Tabii bir bir şey tabii.
Arkadaş olmazsın.
niye o görüntüleri
Ee,
Öyle arkadaş olamazsın.
vermiyoruz? Görüntüleri niye veremiyoruz?
Zaten versek de blurlanır sanırım. O kadar e, samimiymişler ki.
Niye öpüşüyorlar mı?
Büyük ihtimalle.
o denli.
Allah.
<laughs> Yani
Öyle mi?
E, bu yüzden onun
bilmiyoruz da.
Ha, iki kadını aynen.
öfkesi de bu yüzden zaten. Burası Cihangir bu arada galiba.
Şimdi bak şu anda ayakta iki kadınla sohbet ediyor. Bu, bu görüntüler değildir umarım.
Yok
<laughs>
Yok değil.
bunlar değil, bunlar değil.
Ha, çünkü hiç kimseye de hani şey
Zan altında bırakmayalım.
Çünkü bizim asistanımız da bize dedi ki çok samimiler,
yapmayalım, bakmayalım. Fakat e, ha,
Samimiler dedi.
çok veremiyoruz dedi.
Onur Bey e, morali bozuk zaten belli. Şu anda ayılmış. Yani <laughs> e, aygın şu anda.
Bizi görünce
Yani adımlarından gayet net bastığını görüyorum. Tabii ki bu neşesi şeyi kaçmış. Bence bir ayrılık yaşayabilirler ve erkekler bu süreçte dağıtıyorlar ya kadınlarla. Böyle bir şey de yaşıyor olabilirler.
ha sen belki diyorsun ki bundan bir iki gün önce de belki ayrı
Eh
Oo.
olabilirler, ayrılmış olabilirler.
yani. E yoksa gece sabaha kadar şimdi benim sevgilim olsa sen neredesin demez miyim?
Doğru söylüyor.
O
Doğru
Ha.
yüzden olabilir ya.
söylüyor. Şimdi sen normal bir ilişkin devam ediyorsa senin evinde olmaz mı o zaten o adam?
Tabii.
Veyahut da nereye gittiğini bilirsin en azından gece.
Zaten birlikte olursun. Tabii.
Yani Cihangir'de de olsa duyarsın.
Ee, bakın bir şey söyleyeceğim. Onur Bey yürürken e, bir görüntüsü var. Bir durdurabilir miyiz? Bir şeye dikkat ettik. Ee, tam ön, öne doğru. Burada bir duralım. Evet şimdi Onur Bey sarı bir şey giymiş değil mi? Ama bakın şurasında yeşil bir şey var. Gördünüz mü ne o?
Ruj mu?
Hayır, yeşil bir şey var. O gül yaprağı. Bizim görüntülerimizde zaten Onur Bey kadınların üzerinden güller atıyor.
Hmm.
Ellerinde alkol kadehleri, hepsinin o yüzden de zaten veremiyoruz sabah olduğu için blurlu olacak. Burasında attığı güllerin yaprağı kalıyor. Yani bir halt yiyorsun, eve de götürüyorsun.
<laughs>
Eve de götür.
Yani manyaksınız ya.
Ama adam gene daha şey şey adam ya insaflı. Öbürküler ruj lekesi getireceğine bu gül yaprağı getiriyor.
Bari en azından kibar.
<laughs>
Elin, ya elinden tuttuğunuz kadının kıymetini bilmeyip e, sağda soldaki kadınlara gül atıyorsanız da e, bir gün üzerinize başka şeyler atarlar sizin.
Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? E, bu kendini çok küçük düşürmek.
Evet.
Bir de Hazar çok arkasında durdu ilişkisinin.
Neden biliyor musunuz? Yani Hazar evet.
Çok güzel durdu.
Ya sadece Hazar değil bir kadınla beraber. Bu bir ayrılık ayrılıksa da bir bunun bir süreci var ya.
Evet.
Biraz sakin yaşıyorsan da gösterme bak.
Evet.
Bu da bir saygıdır.
İşte onu diyorum, bir de gül
Evet.
Yani
yaprağı. Ya ne bu ya? Hani eline yüzüne bulaştırmak vardır ya. Tam anlamıyla bu.
Aynen.
Ee, tam anlamıyla Hazar'a yapılmış, Hazar'a yapılmış bir saygısızlıktır.
Evet.
O kız neler söyledi, neler duydu.
Evet. Nasıl durdu arkasında.
Duruşu çok e, önemliydi.
Çok güzel prezente etti adamı.
hiçbir kadın kadar hiçbir erkeğin duruşu yok.
Evet. Doğru.
Yok, doğru söylüyorsun.
Kusura bakmayın.
Doğru söylüyorsun.
Hiçbir kadın kadar dağ gibi biz arkalarında dururuz.
Sonra biz kadınların...
Biz herkesi de annelerimizle kavga ederiz etrafımızda. Bunlar, bunların duruşları bir tane kadehe iki tane kadına bakıyor.
Ve kadın kadın bir şey yapsa da ağzına burnuna çok az bulaştırıyor biliyor musun?
Bravo.
Hiçbir zaman erkeğini rezil rüsva etmiyor. Çok az kadın tabii yanlış yapabilir ama yapan kısım o kadar profesyonelce yapıyor ki.
<laughs> Bu iyi bir şey değil tabii.
Erke ama hayır tabii ki iyi bir şey değil. Ama en azından seni rezil rüsva etmiyor.
Ya rezil rüsva eden kadınlar da var.
Artı rezil eden kadınlar da.
Bence o adamlara da zaten
En iyisi yapmamak.
Ay Gülben Ergen'e gelmeyeceksiniz inşallah.
sana e, şey diyeyim rezil, rezil rüsva eden kadınlar da zaten O adamlar hak ediyor da öyle.
Yok, ben ne Gülben'e geleceğim. Ben bıkmışım Gülben'den.
O kadınları seçiyor daha genç olduğu için. Sadakatsiz'i seyrediyor musunuz?
Evet. Dün seyrettim. Sayende e, ikinci yayınlanma bölümüne ya.
Ki, yani Sadakatsiz'i mutlaka seyretsin bütün kadınlar ve bütün kocalar da seyretsin.
Evet.
Ne kadar rezil duruma düştüklerini biraz daha görürler çünkü gerçekten çok iyi bir senaryo yani.
Güzel.
Yani sen evde karın var, mutlusun. Bir de karısına böyle yapıyor. Aşkım senin psikolojik problemin var.
Tabii.
O kadını doktora götürecek kendisi inkar etsin diye.
Ha, ben adi bir pisliğim demiyor da senin psikolojik problemin mi var diyor.
Ha? Öbür taraftan kadın kadına geliyor. E, çok yakında diyor e, sevgilim var diyor. Çok yakında diyor boşanacak diyor. Hiç sevmiyor çünkü. O da onun canını acıtıyor o öbür ahlaksız da.
Tabii.
Yani bunlar sadece filmlerde değil. O yüzden de bunları film olarak seyredin de ne kadar kötü ve ahlaksızca durduğunu biraz görün diye.
Ger- gerçek tabii.
İyi ki yapılmış o film. E, Fatih Aksoy'a sevgiler buradan.
Evet.
Çok başarılı film.
Süper bir adam.
Bu arada e, bu görüntülerden sonra e, Hazar'ın ne söyleyeceği hepimiz için merak konusu.
Evet.
Tabii.
Onur Ünlü'yle tekrar e, yan yana gelecekler mi ki bence gelecekler.
Hiç Instagram'da bir açıklaması var mı?
Hiçbir açıklama yok, bir sessizlik var.
Yok değil mi?
Biraz şu anda reklama gidiyoruz. Biraz önce e, Tuğçe Tayfur'un eski eşi buradaydı ve kendisiyle ilgili iddiaları yanıtladı. Tabii ki söylemezsem olmaza konuştu. Reklam sonrasında Seren bir toparlarız değil mi ne konuştuğunu? E, reklam sonrasında biz yine burada olacağız efendim.
Ay.
Buyurun. Nasıl kapatalım? Bence bu günü bir özetleyelim.
Serdar Ortaç'la bile kapatabiliriz aynı bu ilişkiler. Sonunda ne demiş? Chloe ne yapmış? Susturma kararı almış Serdar Ortaç'a.
Yarın.
Tam ilişkilerden bahsederken. Bak asalete bak.
Onları da ya.
Sonunda demiş ki biraz sus demiş Serdar Ortaç.
Evet dün e, e, haklısın. Onu da yarın konuşuruz zaten.
Evet.
Evet.
E, ama bugün e, bir erkeğe şiddet yapıldı. Bir eski eşe, bir babaya şiddet yapıldı. Sadece gündem değişsin diye yapmadığı bir suçtan dolayı şikayet edildi. Karakola çektirildi.
Ne güzel bir adam değil mi?
İfadeleri aldırıldı.
Ama iyi ki geldi.
Evet.
İyi ki geldin.
E,
İyi ki ikna ettin.
İyi ki konuştun.
Evet dün gece e, telefonda konuştum.
Harika.
Seren Hanım hiç katılmak istemiyorum dedi.
Hiç.
Ama dedim ki siz kendinizi ancak konuşarak ifade edebileceksiniz.
Evet.
Çünkü sizlerin de görmesini istedim ki adamın ne kadar naif ve bunları yapamayacak bir adam olduğunu. Dolayısıyla e, uzun lafın kısası söylemezsem olmaz. Söylediklerinin her zamanki gibi arkasında olan bir programı bugün de gerçekleştirdi. Teşekkür ediyoruz.
Hadi.
Ne?
Neydi dünkü?
Ay dün ne güzel bitirdik ama.
Dün ne güzel olmuş. Hadi.
<laughs> Hayatım skandallar bizden. Bekleyin. Yarın daha büyük bombalarımız var.
Ama yok gelmesin bu kadar rezillikler de sunmayalım. Güzellikler sunmak dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.